Beyler, at arabaya bak. Kimseyi uzaklaştırmayın.
Enes geri gelsene Enes.
Kimseyi alın. Minibüs var, ekip var. Şöyle girin.
Aşağıda var, aşağıda.
Al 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 aşağıdakileri al. Getir aşağı getir.
Aşağı getir.
Tamam.
Efendim abi.
Bak iki tarafa ayırın arkadaşlar. İki tarafa ayrı arabalar alın.
Tamam uzaklaş.
Geçin şöyle geç.
Karakolda öğrenirsin. Tamam. Muhtarım burada, ben ağzım.
Tamam arkadaşlar. Kavga var karakolda. Bunu bilelim ya. Söyledim zaten.
Uzaklaş şuradan, uzaklaş şuradan.
Kaleden önüne var. Bak 70'ler önüne.
Ne oldu oğlum?
İbo nerede İbo? Sen ne yapıyorsun?
Var mı? Bir şey var mı?
Beyefendi kayıp. Ver şunu.
Kim vurdu? Abi! Bana bak! Bana bak! Kamera kayıtını hepsini alın abi!
Servet abi!
Güzelsin değil mi?
Abi var mı? Ya şu polise mukavemet gösteren, saldıran. Beyler, gelen arkadaşlar. Şu var mı arkadaki?
Hala gene gidiyor.
Gidiyor bir tane.
Gene gidiyor.